Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Değişik bir modla sizlerle birlikteyim. Ben yine moda bakmadım sizlerle birlikte bakalım diye. Clone Wars. İşte uzun zaman önce Galakside hangi şeydim falan. Hiçbirini bilmiyorum bu arada. Şöyle rastgele yapacağım. Savaşçı. Aha. Galaksi şeyleri diyelim bakalım. Vallahi nasıl bir mod hiçbir fikrim yok. Güzele de benziyor gibi. Ama tabii birlikte göreceğiz. Yeteneklerim çok düşükmüş ya. Ateşli silahlar da varmış. Şöyle verelim. Bu ne lan, kafa yok. Neyse, kafa gözükmüyor şu an ama seçtiğim ırkın mı kafa yok acaba? Devam dedim. Birlik bekliyor. Oo, en sevdiğim. Tamam. Şimdi neredeyiz biz? Korelya şuradayız. Yok lan, Korelya'da değiliz. Neredeydik lan? Ha, Coruscant. CTRL T'ye bastık. Diğer birlikleri açtık. Tamam. Ya böyle işte oyunu değiştiren modları gerçekten sev. Bu ne lan? Koca bir galaksi. Galaksinin içleri içleri benim şu an acaba nasıldır? Atıyorum şu gezegen, şu gezegen çok dikkatimi çekti. Bir şöyle kendimize kredi verelim. Şu surata bak, suratımız biraz sıkıntı ama herhalde o krallığı seçtik diye düşünüyorum, yüzü olmayan. Ya da bir oyun hatası mı acaba? Oha, ben atlatır üçer beşer atlıyor. Şimdi şurada bize yine her zamanki gibi lazım olacak şeyleri yükseltelim. Biniciliği de yükseltelim bakalım nasıl bir at veriyor. Atletizmi yükselteyim. Deflection var, bak onu yükseltelim. Ne, rastgele verelim. Şu tek elli silahlara verelim de tek elli silahlar bizim işimize yarayacak mı burada hiçbir fikrim yok. Biz onu yine de 100 yapalım, sonra ateşli silahlara vereceğim. Ateşli silahlar bence işimize yarayacak. Ama mod bir beni cezbetmedi değil. Clone Wars hiç çekmemişim daha önce. Böyle bir mod nasıl kaçırmışız onu da bilmiyorum açıkçası. Şimdi notlar, taraflar, Galaktik Cumhuriyet Republic ve Bahis Sistemler Konfederasyonu olarak 3 şekilde. Bunlar ne mesela? Hut karteli. Ha, tamam. Kırmızılar Galaktik. Maviler de Bahis Federasyonu olarak. Ama karışık. Şu neymiş? Kısıyla. Oo. Gezegenler de dönüyor bu arada. Yo, bu dönmüyor. Bu ışık saçıyor. Şurada bir güneş var.
Bu dönüyor aynen. Bazıları dönüyor, bazıları dönmüyor. Önce şöyle yapalım. <laughs> Gezegenlerde asker top... Heh, CTRL-T'de çalışıyor, tamam. Asker toplayabiliyoruz tabii ki. Toplayalım. Şöyle bir toplayalım. Savaşları ben çok merak ettim. Şöyle gruptan. Oo, ben çok sevdim ya modu. Beni bir içine sardı mod. Şöyle hızlıca hepsini geliştirelim. <laughs> Bindiği şeye bak. Yeşile döndü. Galaktik. Marine. Bunların da 1, 2, 3, 4, 5. Geri kalan 5'ini de böyle yaptık. Oo, bunlar kendi aralarında da ayrılıyor. Sniper var mesela, uzaktan çakan büyük ihtimal. Oh bak, CTRL X'e basıyorum. Şimdi level aldırdı. Birini bu yapalım. Diğerini de şu yapalım. Bunlar da kendi aralarında şu şekilde, bakar mısınız arkadaşlar? 1, 1. Hadi bir tane de sana daha verelim. 2. Ne yaptık lan, karıştırdık. Şu alttakini yapacağım ya. Oo, daha da devam ediyor. Şunlar da Clone Trooper olarak. Onların da üstü var. Allah Allah. Yapalım bakalım. Her şeyin en üstü olsun. 3. Tamamdır. Bu neymiş? Aa, devam ediyor lan. Elit. 501. Lejyon klonu. Bu da Ark sanat mıydı lan? Vallahi her şey karıştı şu an. Üstteki de Wolfpack Battalion falan. Neyse dur, hepsini bir level aldıralım. Bakacağız. Evet arkadaşlar, elemanlarımız şu şekil. Üstteki de biniciler gayet güzel, hoş. Peki şu gezegenin ben içini merak ettim ya. Şehir merkezine gitti. Aa, o... Ana biz bu olmuşuz da ondan bizim yüzümüz gözükmüyormuş. Tipe bak. Selamun aleyküm. Şuradan şehri merak ediyorum. Buradan şehre bakıyorlar ya. Babacım elde silahlar milahlar çok iyi değil mi ya? Şehir havada uçuyor. Kantina mı? Kantin. Ah, kantin dediği çok iyi. Ben sürekli çok iyi deyip duruyorum ama.
Bence çok hoş. Çok güzel yapmışlar. Bunlar ne? Bunlar kumar herhalde. Evet. Şimdi şehrin merkezinde dolaş dedik. Bakalım şehrimizin merkezi. Evet, bir tık kasmalar geldi. Şehrimizin merkezi bu şekilde. Yani ben böyle bir hani uçaklarla falan gezebiliriz gibi düşündüydüm. Ama öyle olmadı tabii. <laughs> Go to Marketplace diyelim. Şimdi tabii ki silahlara geçiyoruz. 78 de bizimki zarar 37 de ne anasını satayım. Azmış, şunu alalım ya. Hep silahlarla takılacağız herhalde. Yine de bir ben yanıma her ihtimal karşı tekel alayım da. Kalkanlara karşı bonus. Kalkanlara karşı atacağım şunu ya. Bu da pompalı gibi bir şey sanki. Bir de taramalı yok mu? Şöyle uzaktan alacağımız ben bir başka şeylere de bakalım. Bir armora girelim. Biz bunları peki kullanabiliyoruz mu acaba? Kullanıyoruz da tipimize tabii olmadı. Çok iyi. Dur şuradan kredi de basalım kendimize. Yani şu bizim yüzümüze item olmadığı için o şekilde hata veriyor. Press ve helmet view ne ya? V'ye bastım bir şey olmadı. O yüzden hatalar alıyoruz. Yani senin bunları kullanmaman lazım diyor. İnşallah sıkıntıya girmeliyiz. Binek. Hıza bakar mısın ya? Hız uçak anasını satayım. Yiyecekler ne var? <laughs> Yine peynirimiz var. Un. Şunları sat, bunlar ne ya? Sat şunları. Protein paketi, şey paketi falan. Şu yağ diyor. Ben bir şeye de gideceğim. Şu en köşede bir galaksi vardı ha. Bu galaksi değil de bu değişik. Turnuva varmış burada hatta. Bir markete gidelim. Artı 5 diyor anasını satayım. Bunu alırız daha iyi. Bozucu tüfek mermisi.
Bu uzaktan çakan galiba. Şunu mu alsak yanımıza? Sniper gibi. Oo, lazer kılıcı var lan burada. Tabii ki lazer kılıcını kullanırım ben. Öyle şeye. Oo bak bu da güzelmiş. Son iki tüfek. Neyse ben bunları şu an gidip kullanmak istiyorum abicim. Kullanmak istiyorum. Şöyle bir CTRL şey etrafta dolaşan. Neymişin? Java'lar devreye geziyor. Sömürülen çiftçiler. Yani bir çiftçiye dalabiliriz aslında. Bunlar sömürülen çiftçi. Haydutlar. Dark tersanesi. Dak tersanesi. Javalar. Javalar. Bu Javalar dedi haydutlar herhalde ya. Aa tipe bak. Aa, hangisini yapacağız lan? Gemide de savaş var. Şeyde de savaş var. Ben diğerini seçtim. Bir sonrakini gemide savaşı seçeriz. Aynen bu karada savaş kısmı. Aa böyle sıkıyor lan. Çok değişik. Abi çok iyi. Oha. Niye sıkmıyor? Henüz tabii alışamadığım için dağa taşa gidiyor büyük ihtimal benim sıktıklarım. Bir de benim atlı okçuluğum kötü galiba. Ne oluyor lan? Lan takıldık bir. Ana küçücük lan bunlar. Abi çok iyi. Niye sıkmıyor? Savaşı kazandık. Müthiş. Bir de aa bu ne lan? Valla grup arasında paylaştık galiba. Tam anlamadım. Bir gelin bakalım Java'lar. Kaçıyorlar lan. Oğlum çok iyi. Bu sefer gemi üzerinde çatışalım. Oo bu daha güzelmiş. Ben de şöyle sıkayım. Dağa taşa sıktım az önce.
Işın kılıcıyla daha güzel ya. Niye sıkmıyorsun lan? Çok kötü abi bizim o şeyimiz ya. O kadar kötü ki hiçbir şey yapamadık. Pardon. Sorry. Oyun acayip hoşuma gitti. Oyun müthiş bir şekilde hoşuma gitti. Ben şu köyleri de merak ediyorum. Köylere de dalacağım. Gelin lan. Sömürülen çiftçiler. Gemi üzerinde çatışıp kapışalım. Oğlum sömürülen çiftçiler bizim askerler mahvetti bunları. Sömürülen çiftçilere bak. Kusura bakma sömürülen çiftçi. Çiftçileri mahvettik. Bizim ordu çok iyi ya. Baksana şu orduya. Şuraya bak. Ulan seni yapabilmek için 50 kere bastım CTRL-X'e. Mod mükemmel. O kadar söylüyorum. Ben bu modu daha önce oynamadım galiba. Hiç çekmedim de. Mod gerçekten çok iyi. Acayip hoşuma gitti. Yani oynanabilir. Gayet de oynanabilir. Uzayda geçiyor. Çok değişik şeyi. Yani şöyle görüyorsunuz. Şu şekilde hareket edebiliyorsunuz. Yani aslında şu taşların arasından geçerken mesela canın eksilecek. Şu ne? Kalıntı var. Peki bir şey diyeceğim. Sen neymişsin ya? Neredeydi o? Heh, şu. Sparring Prensesi, Training, Space Combat Practice. Burada şey sahası. Bak burada Hapes var mesela. Oo, Hapes dünya lan bu. Oğlum bu bildiğin dünya anasını satayım. Nasıl Apex? Baksana. Aynen bu bildiğin <laughs> dünya. Bunlar antrenman alanları var ya, training. Onlar. Şurada da mesela bir tane var. Correbia falan. Bunlar antrenman. Evet arkadaşlar, mod bu şekilde. Mod güzel. Mod akıyor. 10 numarada oynanabilir. Bu arada arkadaşlar bu videolar da daha önceden çektiğim videolar, bilginiz olsun. Çünkü benim Kasım yoğun geçiyor iş olarak. O yüzden önceden stok videolardır muhtemelen. Modu da Steam Atölye'de bulabilirsiniz arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.